Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere vişne nasıl ayıklanır, sapları nasıl kurutulur onu göstermek istiyorum. Şöyle vişneleri yıkadım. Temiz. Şöyle alıyorum. Şu şekilde. Sonra şuradan bir tanesini tutup çeviriyorum. Evet, bu şekilde. Çünkü vişne ve kirazın sapları çok faydalı. Onları ziyan etmeyelim. Şöyle şu şekilde alıyorum tekrar. Şöyle ayıklıyorum. Şuradan bir tanesini tutup düğümlüyorum. Şu şekilde kurutursak çay yapması da çok güzel olur. Ağrı kesici, her türlü faydası var. Şöyle topluyorum hemen. Şu şekilde. Tutuyorum tanesini.
Evet, hepsini bu şekilde yapıyoruz ve gölgede kurutuyoruz. Faydasını okursanız gerçekten çok faydalı olduğunu siz de göreceksiniz ve bir daha vişne ve kiraz saplarını atmayacaksınız. Bir dahaki videomda pratik şekilde çekirdeklerini ayıklama ve vişne reçelini göstereceğim. Sağlıcakla kalın, mutlu kalın.